Salak salak konuşmayın ya. Yeter be.
Yeter.
Evet dayı, Bura gönderdiğim videoyu izleme.
Hah, bakayım.
Tamam.
Dürün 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 dürün.
Abi senin baban doktor olduğunda <laughs> İsmet İnönü Cumhurbaşkanı.
<laughs> Değildi bu arada.
Kick'te nasıl ban yenir? Yön 72.
Peygamber ettiler bu adamı. Bu adamı peygamber ettiler. Başımıza bela ettiler bu adamı. Bakın benim içeride sevgilim var. Kendisi de Elraenn'i izliyor. Kendisi de Elraenn'e de laf atmazsın. Şu laf edilmeyecek bir şey mi kral? İlk 20 gündür takip eden insanlar var. Elraenn o. Elraenn ne yaptı size? Elraenn o. Diğerleri gibi değil o.
Aynen, kamuyla falan alakam olmadığı için biraz rahatım da gözaltı şeysi geldi
Zorunda kardeşim. Zorunda. Anası sikildi ülkenin. Zorunda amına koyayım. Yapacak. Kitlesi varsa o kitlesinin anası sikilirken, dolar kuru 40 TL olduğunda anası sikilirken ses çıkaracak.
bazı arkadaşlarımdan.
Çıkartmıyorsa da orospu çocuğudur.
Dayı nasıl yükseliyor?
<laughs>
Orospu çocuğudur kardeşim. Tamam. Ya anasını siktiniz apolitiklikte. Siktir git lan chatimden. Allah belanızı versin orospu çocukları sizi. Ananızı sikeyim hepinizin sizin.
Bu kim, bu çocukla tanışalım dayı biz. <laughs>
Dayı bu çocuk biz ya.
Bu çocuk biz, bu çocukla tanışalım.
Bızık bu ya. Dayı bu çocuk.
Hepinizin anasını sikeyim.
<laughs>
Ekrem mi önemli oldu diyor orospu çocuğu seni. Siktir git lan buradan. Ananı sikeyim senin ben.
En son hepinizin dedi.
Ya tahammül etmek çok zor ya gerizekalı ya. Gerizekalılara tahammül etmek çok zor. Anası sikildi diyoruz ülkenin.
Oğlum adam delirdi lan.
Yat aşağı.
<laughs>
Amına kodumun çocukları. Peygamber ya bu Elraenn. Abi peygamber ya, görmüyor musun ya? Ekrem mi önemli oldu diyor. O
Dayı bir şey diyeceğim.
Epic shitmiş ya bu
Çocuğun
Am Kor
arada.
dayı çocuğun bu kadar sinirlenmesinde Türkçesinin bozulmaması, böyle İstanbul high level
Generali üst rütbe ikinci çardan Rus Lenin'in rütbe verdiği.
Dila ne istediğimi
İstanbul tahammül etmek çok zor falan <laughs> yapıyor ya.
söyleyeceğim. Kapat kapıyı hayat.
Öldüm amına koyayım.
Kick'te nasıl ban
Yayından ötürü ban mı yemiş?
Bu da şaka mı ne bu amına koyayım sürekli banyo.
yenir? Yön 72.
Peygamber ettiler bu adamı. Bu adamı peygamber ettiler. Başımıza bela ettiler bu adamı. Bakın
Bu adam kim ya, merak ettim ya. <laughs> Koptum ama.
benim içeride sevgilim var.
Banlanmış mı bu yayından ötürü?
Kendisi de Elraenn'i izliyor.
Kim bu abi ya?
Kendisi de Elraenn'e de laf atmazsın.
Dayı açtır banlandıysa adam bir şey demiyor ya.
Dayı bunu açtırırız. Kim bu? Bunu bulun bunu.
Ha. Bu mu? Akun Arts.
Dayı inanılmaz bir çocuk ya. Dayı instası var mı çocuğun?
Bakıyorum, var.
Hemen hemen tıkla. Neymiş dayı instası?
Akhun Arts. Bizeyle.
Art.
Bekle, gir içime, gir içime.
Koş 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 koş.
Hayır, gir içime. Ya anasını.
Takip ediyor.
Beni etmiyor dayı.
Dayı beni takip ediyor.
Seni herkes takip ediyor. Sikeceğim dayı ya. Bu ne amına koyayım. Sana dif koyan tek ünlü Hazal Kaya'dır dayı. Sana dif koyabilen tek ünlü.
Dayı Hazal Kaya'nın rezaleti gördün mü?
<laughs> Gördüm gördüm. Ondan diyorum zaten.
Dayı utançtan midem bulandı bak. O kadar utandım ki. Dayı.
Lancome.
Dayı midem bulandı. Bir insan bu kadar kepaze olamaz ya. That kepaze level dayı.
Daha komik ya. Özür dileyişi daha komik.
Özür dilerim işte Slay.
Slay. <chuckles>
Confuse hesabıma baktım. De takip etmiyor. Ah lan. Ah lan.
Dayı Hazal Kaya olayını bilmeyenler var ya.
Arada bir bayan sesi geliyor.
Arkadaşlar
Nereden geliyor? Karanlığın içinde bak biri var.
<chuckles>
bu çocuk eski Cagocu dayı.
<laughs>
Ne kadar eski?
Dayı.
<chuckles>
Çok eski Mete'nin kuyusunu takip ediyor çocuk amına koyayım.
Mete'nin kuyusunda bir kömürcüyle bir edit vardı. Ananı sikeyim.
Dayı 2000 2017 dayı 2017'de atmış ilk mesajını bana.
O kadar komikti ki.
2017'de.
O çocuk çok başarılıydı. O ne yaptı Mete'nin kuyusu?
Dayı hemşire mi ne bir sikim oldu. ATT mi oldu?
Devam etsem amına koyayım şimdi. Çok iyi yerdeydi bence. Murtatan. Dayı bana saldırıyor.
Balonu sattı yazıyor.
Murtatan was slain by polar bear. Ya.
<laughs>
Tek parça!
Dayı bir de
Tek parça gerçek!
Buna niye güldüm ya?
<laughs> Yavşak ya. Kendi kendine oyun oynarken benle taşak geçiyor bir de.
<laughs> Dayı çocuğun yükselişi çok iyi ama ya. Peygamber yapmışlar.
Şu laf edilmeyecek bir şey mi kral? İlk 20 gündür takip eden insanlar var.
Bak sakin şimdi.
El Reno. El Reno ne yaptı size?
Daha sakin.
El Reno diğerleri gibi değil o.
Sevgilisi geliyor ya içeriden. Aşkım diyor sal diyor ya konuşacağım ya diyor.
Evet.
Zorunda kardeşim, zorunda. Anası sikildi ülkenin. Zorunda amına koyayım. Yapacak. Kitlesi varsa o kitlesinin anası sikilirken, dolar kuru 40 TL olduğunda anası sikilirken ses çıkaracak.
Dayı kömür kontenjanından alsana bunu. <laughs>
Kömürcü mü dayı bu?
Yine ne bileyim tam o vibe var. Yetiştir sonra ihanet etsin.
Çıkartmıyorsa da orospu çocuğudur. Orospu çocuğudur kardeşim. Tamam. Ya anasını siktiniz apolitiklikte. Siktir git lan chatimden.
Bak Jago'ya bana işlemez ama bak Jago'ya bana işlemez ama yayıncılara abarttın yazın. Büyük trik. Bak büyük trik.
Allah belanızı versin. Orospu çocukları sizi.
Çıldırtırsın böyle.
Ananızı sikeyim hepinizin sizin.
<laughs> Ananızı sikeyim hepinizin sizin.
Hepinizin anasını sikeyim. Ekrem mi önemli oldu diyor orospu çocuğu seni. Siktir git lan buradan.
Dayı orada orospu çocuğu derken
Ananı sikeyim senin
Oğlum üstüme
çok iyi ya.
Ya tahammül etmek çok zor ya gerizekalı ya. Gerizekalılara tahammül etmek çok zor. Anası sikildi diyoruz ülkenin.
Oğlum adam delirdi lan. <laughs>
Amına kodumun çocukları. Peygamber ya bu Elraenn. Abi peygamber ya, görmüyor musun ya? Ekrem mi önemli oldu diyor. O... Dila ne de istediğimi söyleyeceğim. Kapat kapıyı hayat.
Ama sosyal medyadaki kitlenin, bilmiyorum Ahmet bu konuda ne düşünüyor da, böyle bir algısı var dayı. Abone sayın ne kadar yüksekse o kadar haklısın.
Gün 72.
Kitlenin gözü önünde.
Peygamber ettiler bu.
Bir böyle bir abone sayın yüksekse iyi insansın, doğruyu söylüyorsun, meleksin hani.
Oğlum o zaman
Benim 1 milyon abonem var, senin 2 milyon abonen varsa.
Abdü niye haklı olamadı o zaman futbol olayında dayı?
Nasıl ban yenir? Gün 64.
Bence onunla pek alakası yok ya.
Ya siz ne yapıyorsunuz abi? Ülkede neler oluyor? Siz ne konuşuyorsunuz ya?
Bence bazı insanlara şey oturuyor Yasir, işte bu adamdır, bu
Kardeşim İmamoğlu gözaltında arasında
Ha,
delikanlıdır oturuyor, anladın mı?
konuşurum. Bana ne abi? Ben zaten konuşurum.
görüntüsünden olabilir mesela.
Evet, sonsuza kadar gidiyor öyle.
Ayrıca bana ne abi yani? Benim
Bana ne?
Ya böyle bir beyaz Türk görüntüsü varsa, aa bu iyi insan ya, bu hani
nedenlerini de sebeplerini de açıkladım.
Siz çok
İstersen tepki gösterebilirsin.
Yayın başına git, izle ne konuştuğumuzu
kime küfür ederse etsin
Evet,
anlarsın.
sıkıntı yok gibi oluyor.
bana ne abi? Aynen öyle. Aynen öyle. Türk değil misin? Türk'üm ama
Okay.
Doğruyum, çalışkanım.
evet, İmamoğlu benim haklarımı, benim çıkarlarımı gözeten bir adam değil. Birincisi.
Dayı bu çocuk çok orospu çocuğu, buna düşme.
Herkese böyle mi yapıyor?
Abi sen görmüşsünüz.
Evet,
Dayı tam bir fare.
AK Parti. Çiftçilerimi korumak,
Ya ben niye buraya geldim?
ülkemden çok canım.
Keşke gelmeseydim buraya ya.
Daima ileri gitmektir.
Keşke gelmeseydim buraya.
Ya ben niye geldim ki ben buraya?
Ne salak
Dayı ekran verir misin be?
Ya ne kadar
Verik.
Vermiyor muyum?
Ha verik tamam.
Ekran verik.
salak bir kanal bu ya.
Ne salak bir kanal bu ya.
Ne kadar salak bir kanal bu ya. Abi
Türk değil ben sen. Türk değil ben sen. Türk değil ben sen.
Dayı fareye bak.
Keşke gelmeseydim.
banlamasaydım, bir şey yapmasaydım.
Anlamana gerek yok zaten. Geri aç lütfen banlasanı.
Geri aç, banlanı geri aç.
Banlamana gerek yok.
Kerem SLMZ
Ne oluyor? Ya
Şey yapma.
donadı 50 Türk Lirası.
ne oluyor? Ya ne oluyor?
İyi yayınlar dayı, Oyunex'te sorun var, IPv6 ile para yatıramıyorum.
Kick'te
Oynex'te sorun var. IPv6 ile para yatıramıyorum ne demek ya? Kerem.
nasıl ban yenir? Gün 64.
Oğlum biraz şey anlat, ben anlamıyorum.
Ya siz ne yapıyorsunuz abi? Ülkede neler oluyor?
Dayı çok fare ya.
Siz ne konuşuyorsunuz ya?
Dayı bu çok fare.
Sen kavgamı işini yap da ben biraz taciz edeceğim orayı ya.
Kick'te nasıl ban yenir? Gün 63 63. Selam bebek. Evli misiniz? Yani üçünüz.
IPv6 o şey yapacaksın. Sağ tık bas, özelliklere gel. Get your IP from your IP automatic.
Automatically.
Gün 56. Oha, çok güzel kızmış. Bayağıdır yenge istiyordunuz.
Yetmez yalnız.
DNS server ayarını get the IP DNS from your ISP automatically seçip apply.
Kick'te nasıl ban yenir?
Dayı, sonsuza kadar şeyi yapabileceğim ben, biliyorsun değil mi? Recep Baltaş'a ana avrat sövebilirim.
Neden?
Ya aptal piç kurusu benim <laughs> kişisel verilerimi videosunda yayınlıyor.
Bütün Yayıncılar toplanmış.
<laughs> Salak ya.
Bana dava açtığı anda <laughs> KVKK'dan açıyorum.
Bunlar ne yapıyor ya? Gidelim bir spam atalım.
Onun yatarı var bu arada.
Gidelim ya, DC çeksin.
2 yıldan başladığı için.
Kafayı da sarı yapmış ki. Bekle geliyorum, bekle bakalım biriniz bana cevap verebilecek mi?
Bu kadar sabahtan beri gel.
Ben şimdi hepiniz hakkında konuşmak istiyorum. Sonra da gideceğim zaten, konsept bayağı dandik ya. Abi hepinizin yayınlarına gittim. 1 izleniyor, 5 izleniyor, 10 izleniyor, her neyse. Sen 300 izleniyorsun, %90'ı bot zaten. İlk gördüğüm şey bağış kutusu. 1 izleniyor, bir kim bağış atacak sana? Önce içerik üreteceksin.
Abi bu çocuğun haklı yorum yapması.
Para zaten sonra gelir.
Doğru yorum yapıyor burada.
Chat bir saat chat akmıyor.
Oğlum çok doğru bu.
Senin chat nerede abi? Antarktika'da mı? Bir de diyor ki işte 5000 dolara şey vereceğim, bir kanalı satacağım bilmem ne. <laughs> Senin botlu kanalını kim alacak lan?
Anladım ki. Çocuk haklı.
Şey diyeceğim, senin kanal o kadar değerli mi?
Bu çocuk hak ehli.
Hak ehli valla.
Gerçekleri tükürüyor ama rahatsız etmek için.
Kick'te nasıl ban yenir?
Dedim şey diyorsun Alper'e, aile çık diyor.
Selam verelim biliyorsunuz, selam vermeden olmaz.
Ne yapacağım ben, ne çıkacağım?
Chat'e bak.
Chat'e bakıyor mu? Aleykümselam bakıyorum, buyur söyle.
Buyur söyle. Üsluba bak izleyiciyle. Allah'ım ya yapayım ya. Hı. Şöyle biraz spam atalım ben. Arkadaşlarıyla oynuyor. Ben chat'e bakmıyor, arkadaşlarıyla oynuyor, yayın yapıyor. <laughs> Yayınla ilgilenmiyor. Arkadaşlarıyla chat'e bakmıyor. Arkadaşlarıyla oynuyor. He?
Ha kral, ben öyle bakmıyorum ki chat'e. Boris boşa yazıyorum bu arada.
Konuşmayı da bilsen.
Chat'e bakmıyor arkadaşlar. Bunu banlayalım ya. Bu ne salak salak gece gece nasıl bir tipi var? PP'sine bakalım.
Değişik değişik insanlar geliyor. Bak, bak istersen. Değil, ilginç bir PP'si var.
Fare orospu evladı ya, çok iyi.
Bana yiyince mutlu oluyor.
Delisi.
Muhteşem çar ya.
Burası Yasir yayın.
Abi ben de yoruldum, ben de kaçacağım.
Çocuğun ban fetişi var. Var ya, bu video kaydından sonra bir tane patlatıyordur ha. Gelişine bir tane
Azıyor değil mi eve gidip?
Dayı sertleşiyor ya, net yani.
Burası Melkuem yayın.
Bura Melkoem yayın olayı ya.
Evet.
Abi ben zaten yataktan kalktım geldim buraya.
Bu kamerada açabilirsin ya, bizim için önemli değil.
<laughs> Çok, çok uykum var.
Ya Melkoem, ben senin kadar güzel olsam 67 bin izlenirdim ya sabit.
<laughs> Abi bunu deyip duruyorsun gerçekten.
Abi nasıl 32 izlenmeyi beceriyorsun ya? Bir sorun var ya gerçekten.
Vallahi 32 izlenmiyorum.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu!
Vallahi 32 izlenmiyorum.
E bana host atıyor.
Şimdi siz yayın açınca